Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bugün yine dersimize dinç başlamak için hep birlikte mini bir egzersiz yapmaya ne dersiniz? Haydi hep beraber başlayalım. Öncelikle burnumuzdan derince nefes alıp ağzımızdan verelim. Sonra başımızı öne, arkaya, sağa ve sola çevirerek rahatlayalım. Son olarak kollarımızı öne uzatıp ellerimizi açıp kapatıyoruz. Aferin size. Çocuklar, bugün sizlerle birlikte 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın önemi ve Atatürk'ün hayatı hakkında kısa bir sohbet yapacağız. Arkasından da O Gün adlı şiir etkinliğimize geçeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Haydi bakalım. Çocuklar, Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğmuştur. Babasının adı Ali Rıza Efendi, annesinin adı Zübeyde Hanım'dır. Atatürk öğrenimini birçok askeri lisede okuyarak tamamlamıştır. Kemal adını çok sevdiği bir matematik öğretmeninden almıştır. Çocuklar, Atatürk Türkiye topraklarını düşmanlardan kurtarmak için çok büyük savaşlar vermiştir ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olmuştur. Atatürk 19 Mayıs 1919 yılında Bandırma vapuru ile Samsun'a çıkmıştır ve burada Kurtuluş Savaşı'nı başlatmıştır. 19 Mayıs her yıl ülke genelinde Atatürk'ü anma, gençlik ve spor bayramı olarak kutlanmaktadır. Atatürk 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı bütün gençlere armağan etmiştir. Şimdi hep birlikte O Gün adlı şiirimizi okuyalım mı? Haydi bakalım. O gün, yıl 1919, atam düştü yollara, bu vatan bizim dedi, güvendi o bizlere. İşte bu yüzden bugün bizim günümüz. Atam sayesinde kurtuldu bütün vatan. Çocuklar, şimdi sizlere kısa bir bilmece sormak istiyorum. Ülkemizi düşmanlardan kurtaran mavi gözlü kahraman. Bir sonraki videomuza kadar bu bilmecemizi biraz düşünün. Ne diyoruz? Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.